X artı 3 bölü x eksi 7 küçük eşit 0 eşitsizliğini sağlayan kaç tane x tam sayısı vardır? İlk önce yapmamız gereken bu ifadeyi sıfıra eşitleyerek x köklerini bulmak. Şöyle düşünelim. X artı 3 bölü x eksi 7. Burada x yerine kaç yazarsam 0 olur? Eksi 3 yazarsam eksi 3 artı 3'ten ne olacak? 0. Ya da x yerine 7 yazarsam 7 eksi 7'den ne olacak? 0. Yalnız şunu unutmayın. 7 paydayı ne yapıyor? Tanımsız. İşaret tablosunu çizersek kaç tane x değerim var? 2 tane. Eksi sonsuz, artı sonsuz, eksi 3 ve 7. Tek kök. Şimdi içleri dolu mu boş mu? Normalde küçük ve eşit olduğu için ikisinin de içinin ne olması gerekiyordu? Dolu. Biz sadece eksi 3'ün içini boyayacağız. Sebebi ise 7 paydayı tanımsız yaptığı için içi boş olacak. Yani dahil edilmez. Artı ile mi başlayacağım, eksi ile mi? X'in önünde burada ne var? Artı var. Aşağıda x'in önünde ne var? Artı. Artıyı artıya bölerseniz ne olur? Artı olur. O yüzden artı ile başlayacağım. Tek kök var, eksi. Tek kök var, ne olacak? Artı. Benden küçük ve eşit sıfır olan kısmı istiyor. Küçük olan kısım neresi? Şurası. Eksi 3 ne olacak? Dahil. 7 içi boş olduğu için açık olacak. Bu aralıkta hangi sayılar var? Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 açık olduğu için 7'yi alamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane x tam sayı değerim vardır. X artı 6 çarpı 7 eksi x bölü x artı 3 büyüktür 0 eşitsizliğinin çözüm kümesini bulunuz. Yapmamız gereken burayı sıfıra eşitleyerek x değerlerini bulmak.
Şimdi bakalım. Burada x yerine eksi 6 yaparsam ne olur? 0'a eşit olur. X yerine 7 yazarsam 0'a eşit olur. Ve x yerine ne yazabilirim? Eksi 3. Hemen buraya yazıyorum. Eksi 3 bu ifadeyi tanımsız yapar. İşaret tablosunu çizersem 1, 2, 3 tane değerim var. 3 çizgimi çektim. Eksi sonsuz, artı sonsuz, eksi 6, eksi 3 ve 7. Köklerim ne? Tek kök. Sadece büyüktür olduğu için, yani eşitlik olmadığı için içleri boş oldu. Artı ile mi başlayacağım, eksi ile mi? Hemen buraya bakıyorum. X'in önünde ne var? Artı. Çarpı. X'in önünde ne var? Eksi. Bölü. X'in önünde ne var? Artı. Buradan ne gelir? Eksi gelir. Demek ki eksi ile başlayacağım. Tek kök olduğu için artı, tek kök var eksi, tek kök var artı. Benden sıfırdan büyük kısımları istediği için artı olan kısımları alıyorum. Yani eksi sonsuzdan açık, eksi 6'dan açık. Birleşim eksi 3'ten açık, 7'den açık olacaktır. 2 eksi x çarpı x kare eksi x bölü 3x eksi x kare büyük eşit 0 eşitsizliğinin çözüm kümesini bulunuz. İlk önce çarpanlarını ayıralım. 2 eksi x çarpı. Şurayı x parantezine alabiliriz. Ne gelecek? X eksi 1 bölü x parantezine alırsak 3 eksi x gelecek. Buradan sıfırlayan değerleri bulalım. X yerine ne yazarsam? 2 yazarsam 2 eksi 2'den 0 olur. X yerine 0 yazarsam 0 olur. X yerine 1 yazarsam 0 olur. X yerine 0 yazarsam 0 olur. Ya da x yerine 3 yazarsam 0 olur. Burada 0 ve 3'ün paydayı tanımsız yaptığına dikkat edin. Şöyle yazalım. Aynı zamanda iki tane sıfırımız var. Yani 0 çift kök. İşaret tablosunu çizersek kaç tane köküm var? 0, 1, 2, 3 yani 4 tane. 1, 2, 3, 4 çizgi. Eksi sonsuz, artı sonsuz, 0, 1, 2, 3. Şimdi bakıyorum 0 çift kök olduğu için hemen yapıyoruz. Yerine yazdık. Diğerleri tek kök.
İçi dolu mu boş mu? Büyük ve eşit olduğu için içleri dolu olması gerekiyor. Yalnız 0 ve 3 paydayı tanımsız yaptığı için 0 ve 3'ün içi boş olacak. 1 ve 2'nin içi dolu olacak. Şimdi artı ile mi başlayacağım, eksi ile mi? Burada baktığımız zaman x'in önünde ne var? Eksi çarpı. X'in önünde ne var? Artı çarpı. X'in önünde ne var? Artı bölü. X'in önünde artı var çarpı. X'in önünde eksi var. Buradan eksi bölü eksiden ne gelecek? Artı gelecek. Demek ki artı ile başlayacağız. Artı, tek kök eksi, tek kök artı, tek kök eksi. Çift kök olduğu için eksi ise yine ne oluyordu? Eksi. Şimdi bizden sıfırdan büyük ve eşit kısmı istiyor. Neresi? Artı olan kısımları alacağım. Birden kapalı ve 2'den kapalı. 1'den kapalı, 2'den kapalı. Birleşim 3'ten açık, artı sonsuz açık olacaktır. X kare artı 1 çarpı x kare eksi x artı 6 bölü x kare eksi x artı 2 büyük 0 eşitsizliğinin çözüm kümesini bulunuz. İlk önce yapmamız gereken çarpanlarını ayırmak. Bakalım x kare artı 1 ifadesini çarpanlarına ayırabiliyor muyuz? Ayrılmıyor. Diskriminantına bakarsak b kare eksi 4ac'den ne olacak? B dediğimiz x'in önündeki sayıydı. Burada x olmadığı için onu 0 çarpı x olarak düşünebiliriz. O yüzden 0'ın karesi eksi 4 çarpı a dediğimiz x karenin önündeki 1'di. 1 çarpı c dediğimizde sabit olan sayı yani 1. Buradan ne gelir? Eksi 4. Sıfırdan küçük olduğu için bunu sağlayan bir x değeri yok. Yani çarpanlarına ayrılmıyor. Diğerine bakalım. X kare eksi x artı 6. Bakıldığı zaman bu ifade de çarpanlarına ayrılmıyor. O yüzden diskriminantına bakacağım. B kare eksi 4ac. Burada b dediğim x'in önündeki eksi 1 değeri. Eksi 1'in karesi. Eksi 4 çarpı a dediğim x karenin önündeki 1 değeri. C dediğimde sabit olan artı 6 sayısı.
1 eksi 24'ten ne gelecek? Eksi 23. Bu da sıfırdan küçük olduğu için demek ki bu ifadeyi sağlayan bir x değeri de yok. Diğerine bakalım. X kare eksi x artı 2. Bakıldığı zaman bu ifade çarpanlarına ayrılıyor mu? Ayrılmıyor. Diskriminantına bakarsak b kare eksi 4ac'den b dediğimiz x'in önündeki sayı. Yani eksi 1. Eksi 1'in karesi eksi 4 çarpı a dediğimiz hangisiydi? X karenin önündeki 1. C dediğimizde sabit olan. Buradan 1 eksi 8'den ne bulunur? Eksi 7. Sıfırdan küçük olduğu için demek ki bu ifadeyi sağlayan bir kök de yok. Hiçbir şekilde kök bulamadık. Böyle durumlarda ne yapıyorduk? Eksi sonsuz, artı sonsuz. Belli bir x değeri bulamadığım için çizgi çekmeyeceğim. Hemen bakıyorum. Artı ile mi başlıyorum, eksi ile mi? X karenin önünde ne var? Artı çarpı. X karenin önünde ne var? Artı bölü. X karenin önünde ne var? Artı. Buradan artı bulunur. Artımızı yazdık. Bizden istenilen yer neydi? Sıfırdan büyük olan kısmı. Bunun tamamı sıfırdan büyük olduğu için cevabımız bütün reel sayılar olacaktır. 2 bölü x büyük eşit x bölü 2 eşitsizliğinin çözüm kümesini bulunuz. Yapmamız gereken sağ taraftaki x bölü 2'yi sol tarafa atarak sağ tarafı sıfırlamak. 2 bölü x eksi x bölü 2 büyük eşittir 0. Paydalarını eşitlersek 2 ile bunu da x ile 2 çarpı 2 4 eksi x çarpı x x kare bölü 2x büyük eşit 0 olur. Buradan 4'ü 2 üzeri 2 olarak düşünürsek 2 kare farkından 2 eksi x çarpı 2 artı x bölü 2x büyük eşittir 0 olur. Şimdi sıfırlayalım. Burada x yerine eksi 2 yazarsak 2 eksi 2'den sıfırlanır. Ya da x yerine 2 yazarsak 2 eksi 2'den sıfırlanır. Ya da x yerine 0 yazarsak sıfırlanır. Burada 0 neydi? Tanımsız yapıyordu.
İşaret tablomuzu çizersek kaç tane x değerim var? 1, 2, 3 tane. O yüzden 3 tane çizgimi çektim. Eksi sonsuz, artı sonsuz, eksi 2, 0, 2. Tek kök olduğu için tek yuvarlak. İçi dolu mu boş mu? Büyük ve eşit dediği için içleri dolu olacak. Yalnız 0 tanımsız yaptığı için sıfırın içi boş olacak. Artı ile mi başlayacağım, eksi ile mi? X'in önünde ne var? Eksi çarpı. X'in önünde ne var? Artı bölü. X'in önünde ne var? Artı. Eksi bölü artıdan ne gelir? Eksi. Demek ki eksi ile başlayacağız. Eksi, tek kök ne oldu? Artı, tek kök eksi, tek kök artıya dönüştü. Benden büyük eşit sıfır olan kısmı istediği için artı olanları alacağım. Yani eksi sonsuzdan açık, eksi 2'den kapalı, birleşim, sıfırdan açık, 2'den kapalı olacaktır.